Namazlarımız, oruçlarımız, zekatlarımız, kurbanlarımız, haclarımız var bizim, değil mi? Peki ya kurbiyetimiz? Bunlar bizi Allah'a yaklaştıran salih ameller olarak Allah katında kabul görüyor mu acaba? Bunun şartı ne? İhlas ve samimiyet. Apar topar kılınan namazlarda mı huşu? Her türlü kılınan namaz makbul bir namazsa feveylül lil musallin, yazıklar olsun namaz kılanlara. Uyarısı kimin için? Neden ya Rabbi? اَلَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ. Çünkü onlar namazlarını ciddiye almazlar. اَلَّذ۪ينَ هُمْ يُرَاءُونَ. Onlar namazlarıyla gösteriş yaparlar. Açılmadan kapanan avuçlarda mı dua? Öyleyse قُلْ مَا يَعْبَأُ بِكُمْ رَبِّي لَوْلَا دُعَاؤُكُمْ. Duanız olmasa Rabbim size ne diye değer versin? Buyuran Allah'tır Celle Celaluhu. Duada ihlası ve samimiyeti yakalayanlardan olabilmeyi Rabbim bizlere nasip eylesin. Peki başlamadan biten tesbihatlarda mı zikir? Dilden kalbe inmeyen tövbelerde mi huzur? Reklam aracı yapılan sadakalarda mı hayır? Öyleyse ey iman edenler, sakın ola yaptığınız, verdiğiniz sadakaları başa kakarak, gönül kırarak boşa çıkarmayın uyarısı kimin için aziz Müslümanlar? Kaşıkla vermiş ama sapıyla göz çıkarmış bir sadakanın Allah katında hiçbir makbuliyeti yok. Sadece mideye tutturulan oruçlarda mı takva? Nice oruç tutanlar vardır ki kendilerine sadece açlık ve susuzluk kalır. Tehdidi ve uyarısı kimin için o zaman aziz Müslümanlar? Turistik geziye dönen haclarda mı arınma? Kalbin ameli olan niyetler ihlasla buluşmadan dillerin İhlas suresi okuması ne yarar? Bedeni yıkamak ve elbiseyi temiz tutmakla tamamlansaydı taharet, kıyam, rükû ve secdeyle ikmal olsaydı eğer namaz, şayet miraca ağmaz mıydı ruhlarımız tekbirlerimizden selama dek? Zikrimiz gerçek zikir olsaydı eğer Allah anıldığında titremez miydi yürek? Dualarımız eğer halisane olsaydı amellerimize iştirak etmez miydi her bir melek? Ancak bıçak kemiğe dayandığında, gemi dalgalarla boğuştuğunda, uçak türbülansa yakalandığında, ateş komşudan geçip bizim bacayı sardığında, muhlisîne lehu'd-din, dini yalnızca Allah'a hasrederek Ya Rabbi, Ya Rabbi kurtar beni diye gerçek anlamda halisane bir dua etme ihtiyacı hissediyoruz. Yalvarıveriyoruz ya Allah'a, sözler veriyor, adaklar adıyor. Ya Rabbi beni şu Geçmez denilen hastalıktan kurtar ki ben sana adaklar adıyorum. Ya Rabbi şöyle şöyle yapacağım. Bir daha ibadetten geri kalmayacağım ya Rabbi. Her şeyi senden bileceğim ya Rabbi deyiveriyoruz ama rahmeti gazabına galip olan Allah Azze ve Celle yetişince imdada verilen sözler kalıveriyor ortada. Şifa doktordan oluveriyor yeniden. Rızık patrondan oluveriyor yeniden. Bizi sıkıntılardan kurtaran Allah Azze ve Celle'ye verdiğimiz sözler kalıveriyor ortada. Rabbim bundan bizleri muhafaza buyursun. İbadette, amelde ihlası ve yaptığımız her işte istikameti kuşananlardan olabilmeyi Rabbim bizlere nasip eylesin.